Merhaba arkadaşlar. Ee, Ben, babaanne ve torunu mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Allah sizlere sağlık, sıhhat, uzun ömür versin. Ee, Bütün bu nice nice iyi günler dilerim sizlere arkadaşlar. Sağlık, sıhhat için uzun ömürler dilerim. Ve kazançlarınıza da bol bereket versin arkadaşlar. Şimdi yapılışına geçeceğiz arkadaşlar. Ben bugün İnegöl köftesi yapacağım arkadaşlar. İnegöl köftesi için ben bir kilo orta yağlı kıyma kullanacağım arkadaşlar. Çok yağlı olursa İnegöl köfte güzel olmaz arkadaşlar. Kıymanız biraz güzel olması lazım. İki kere çektirdim ben kıymayı arkadaşlar. Ben bir bardağı su bardağının içine arkadaşlar bir tatlı kaşığıyla silme karbonat koydum arkadaşlar. Üstüne ben arkadaşlar bir yemek kaşığı limon sıkacağım arkadaşlar. Limonu sıkması da arkadaşlar karbonatı kabartması için arkadaşlar. Tat vermesi için değil arkadaşlar. Şöyle biraz karıştırınca arkadaşlar. Şöyle e, dinlenmiş sudan da arkadaşlar yarım su bardağı yani görüyorsunuz bu kadar su koydum. İyice karıştırıyorum arkadaşlar. İçindeki tortu iyice erisin arkadaşlar. Yoksa köfteyi acı eder arkadaşlar. Evet arkadaşlar birazdan koyacağım. Karıştır karıştır köftenin içine koyuyorum arkadaşlar. Hepsini bir koyuyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar köftemi yoğuruyorum. İyice yoğuracağım arkadaşlar. Hemen hemen on dakika yoğurmam lazım arkadaşlar. Çünkü yoğurmak çok önemli. Ne kadar yoğurursanız o kadar köfteniz güzel olur. Bir de ikinci püf noktası yapışkan halinde olması lazım. Top gibi şöyle köfte birbirine kavuşması lazım arkadaşlar. Köftemizi çok güzel yoğurduk, görüyorsunuz. E, yumuşacık bir köfte oldu. Ele yapışan bir köfte. Çok güzel yoğurdum. on dakika yoğurmak çok önemli arkadaşlar. Ne kadar köftenizi yoğursanız o kadar güzel olur. Şimdi arkadaşlar bir tatlı kaşığı tuz var. Onu içine koyuyorum. Bir çay kaşığı silik kimyon, yarım çay kaşığı da toz biber var arkadaşlar. Onu da bırakıyorum. Biraz da ondan yoğuracağım şöyle iki dakika arkadaşlar, fazla değil. Ondan sonra arkadaşlar biraz da baharatına yoğurduktan sonra bir çay daha çay bardağı bayat ekmeğimiz var arkadaşlar. Onu da içine koyuyorum arkadaşlar. Biraz da ondan yoğuracağım.
Arkadaşlar şimdi bundan görüyorum. Baharatını ben çok kullanmıyorum arkadaşlar. Baharatı çok kullanırsanız köftenizin tadı köfte tadı olmaz. Baharatlı tadı olur arkadaşlar. Biraz da bundan yoğuracağım arkadaşlar. Bunu dolaba koyacağım. Bir gün dinlenecek bu arkadaşlar dolapta. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Ben devamlı yaptığım için arkadaşlar bir de sizden paylaşmak istedim bunu. Arkadaşlar köftem çok güzel oldu, görüyorsunuz. Şimdi ben bunu bir kaba alıyorum. Bunun ağzını kapatacağım arkadaşlar. Bir gece dinlenecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim kıymam, köftem dinlendi bir gece. Ben şimdi soğanın bir orta boy soğanı rendeledim. Suyunu sıktım. Arkadaşlar suyu da bu. Posasını koyuyorum şimdi arkadaşlar. Soğanı neden bir gün sonra koyuyor? Hem acı tadını veriyor arkadaşlar. Suyunu süzmemiz lazım. Suyunu süzersek daha güzel oluyor arkadaşlar. Acı tadını vermiyor. Arkadaşlar ben soğanımı da biraz soğanla da yoğurduktan sonra şimdi köftemi yapacağım arkadaşlar. İnegöl köftesi inşallah beğenirsiniz. Şöyle ben yuvarlak şeklinde, bazen uzun bazen yuvarlak alıyorum arkadaşlar. İncecik, çok büyük etmiyorum. Arkadaşlar köftemizi yaptık. Saklama, saklama kabına koydum arkadaşlar. Kızartırken buradan alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben köfteleri e, döküm tavaya koydum arkadaşlar. Şimdi döküm tavada kızarıyor. Hiç yağ koymadan koydum. Kısık kızaracak arkadaşlar. Evet arkadaşlar köftemizi kızarttık. Görüyorsunuz. Çok güzel bir köfte oldu. Şöyle ben size göstereyim. İçi de çok güzel pişti. Sulu sulu. Dışı çıtır, içi sulu sulu köfte oldu. İnegöl köftesi. Arkadaşlar yapmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar e, işimden yapanlara afiyet olsun. Ben burada videomu bitiriyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet.